Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sunar. Yetti! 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 yetti. Kaçma lan gitti. kaçma gel buraya! Gitti. Nerede lan o beş çeyiz? <laughs> Amca baba oynasana lan! hadi kalkın. Kalk, kalk oyna kalk. Lan oğlum aklımızı çıkarttıktan sonra ne oynaması ya? Biriniz de insan evladı gibi gelin şu ala. Ah! Parola! İşte, bilmiyor musun şafak? Filmlerde, milimlerde şafak işte. Sırrı lanet! Kiraz abla değil mi şun? Nasıl ya? Zaydem'in yokluğunun sızısı bir an bile susmadı içinde. Ne yapıyorsun sen Kiraz ya? Bu ne hal? Kendine gel. Mete'yi büyütürken çok yoruldum Cemile. Ramazan da beni çok yalnız bıraktı, çok yalnız hissettirdi o dönem. Bir kızımız olacak. Güneş ve Ay kızım, bunları her gün gökyüzüne dizen güç. Sen evladına kavuştursun. Bu divane gönlün dileği budur. Gönül Dağı Cumartesi günü TRT 1'de. Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sundu.